Kardeşlerim, şöyle bir soru var. Hocam, kişi hem Müslüman hem laik olabilir mi? Ve aynı zamanda şöyle bir şey söyleniyor. Kişi laik olmaz, kurum laik olabilir denilmekte. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz? Değerli kardeşler, hemen şunu ifade edelim ki laiklik meselesi bugün birçok insanlar tarafında istismar edilmekte ve toplumu aldatmaktadırlar. Şunu ifade edelim ki bugün hocaların, akademisyenlerin, birçok ideolojik dinlerin, bağların düştüğü en büyük problem onların laikliğin 1879 yılında Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıktığı düşüncesi vardır. Bu büyük bir hata ve büyük bir yanlışlıktır. Değerli kardeşlerim, tarih boyunca peygamberler ve peygamberlerin yolunun yolcuları tarih boyunca laiklerle savaşmıştır. Ve laikler de tarih boyunca kardeşlerim peygamberler ve peygamberlerin yolunun yolcularıyla savaşmıştır. Bakın değerli kardeşlerim, laiklik nedir? Laiklik Allah'ın sosyal, siyasi, ekonomik, devlet, hükümet, tüm kurum ve kuruluşlarıyla alemlerin Rabbi olan Allah'ın hayata karışmaması, Allah'ın merkezin dışına itilmesi, Allah'a sınırlandırmaların getirilmesi demektir. Yani laiklik ne demek? Din ile devletin birbirinden ayrılması demektir. Değerli kardeşlerim, hemen şunu ifade edelim ki açık ve net söylüyorum. Laiklik iddiasını taşıyan, laikliğe göz kırpan, en hafif bir şekilde, en asgari bir şekilde laiklikten razı olan bir kimse hiç şüphesiz İslam milletinden çıkmış ve tamamıyla küfür ismine layık olmuş bir kimsedir. Neden bunu söylüyoruz kardeşlerim? Çünkü Kur'an-ı Kerim tarih boyunca peygamberlerin laiklerle savaştığını söylüyor. Kısa bir örnek verelim kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam kimle savaştı? İbrahim Aleyhisselam kimle mücadele etti? Kardeşlerim, Nemrut'la mücadele etmedi mi? Nemrut neden İbrahim Aleyhisselam'ı kabul etmiyordu? Neden İbrahim Aleyhisselam'la savaşıyordu? Din devlete karışmasın diye İbrahim Aleyhisselam'la savaşıyordu. Yine bakın, Musa Aleyhisselam kime gitmişti? Firavun'a gitmişti. Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında İzhab ila firavune innehu taga. Ey Musa, Firavun'a git. Çünkü Firavun tağut oldu. Neden Firavun Musa Aleyhisselam'la çatıştı, savaşı göze aldı? Din devlete karışmasın diye. İşte bu yönle değerli kardeşlerim, laik iddiasını taşımak bir Müslümana asla yaraşmaz. Laik kelimesi kavram olarak asla caiz değildir ve böyle insanların Müslümanlık iddiası tamamıyla batıldır. Bundan alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınırız.